Selam arkadaşlar, FC Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. 2020-2021 sezonu Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu Beşiktaş oldu. Beşiktaş yönetimini, teknik direktör Sergen Yalçın'ı, Beşiktaşlı futbolcuları, Beşiktaş camiasını ve tüm taraftarları tebrik ediyorum bu şampiyonluğundan ötürü. Antalyaspor'la karşı karşıya gelmişti Beşiktaş ve 2-0 rakibini yenerek İzmir'de oynanmıştı maç. Göztepe'nin stadı Gürsel Aksel'le oynanmıştı ve 2-0 Antalyaspor'u yenerek kupaya uzanan taraf Beşiktaş oldu. Goller 3. dakika Josef de Souza'dan gelirken ikinci gol ise Valentin Rosier'den geldi. Rosier'e yine asisti ligimizin asist kralı olan Rachid Gezhal yapmıştı. Ben tekrardan tebrik ediyorum Beşiktaş camiasını. Bir hafta içerisinde iki tane İzmir'den kalkan kupa Vodafone Park'a gidecek. Hem lig şampiyonluğu hem de Türkiye Kupası şampiyonluğu için canı gönülden kutluyorum Beşiktaş camiasını. Beşiktaş'ın şampiyonluğuyla beraber Süper Kupa'da eşleşeceği takım da aslında belli oldu. Beşiktaş Süper Kupa maçını yine Antalyaspor ile karşılaşacak. Hem ligi hem Türkiye Kupası'nın alan takım aynı olması durumunda Türkiye Kupası'nın finalistiyle mücadele gerçekleşiyor durumdaydı. Dolayısıyla Beşiktaş ve Antalyaspor Süper Kupa için yine karşı karşıya gelecek. Avrupa Kupalarına giden takımlar da netleşmiş oldu Ziraat Türkiye Kupası'nı Beşiktaş'ın almasıyla beraber. Ama ondan önce Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine 10. kez götürüyor olmuş olacak. Ziraat Türkiye Kupası'nı en çok kazanan Galatasaray'dı. İkinci sırada Trabzonspor ve Beşiktaş her iki takım da 9'ar kez götürmüştü. Ve artık Beşiktaş bu kupayla beraber Ziraat Türkiye Kupası'nı Galatasaray'dan sonra en çok kazanan ikinci takım konumuna yerleşti. En son Beşiktaş 2010-2011 sezonunda Medipol Başakşehir'i penaltılarda yenerek şampiyonluğa ulaşmıştı Ziraat Türkiye Kupası'nda. Ve o sezondan bu zamana kazandığı bir sonraki kupa bu sezon olmuş oldu Antalyaspor'la beraber karşılaşması sonucunda. Ve az önce de söylediğim gibi Avrupa kupalarına giden takımlarla belirlenmişti. Avrupa Ligi'ne giden takımlar şu şekilde oldu. Şampiyonlar Ligi'ne Beşiktaş gidecek. Şampiyonlar Ligi ön elemesine Galatasaray gidecek. UEFA Avrupa Ligi'ne Fenerbahçe gidecek. Ve 2021-2022 sezonuyla hayatımıza ilk kez giren Konferans Ligi'ne ki keza Konferans Ligi ile ilgili tüm detaylar, bilinmesi gerekenler, hepsiyle ilgili açıklamamı bir video içerisinde toplamıştım. Konferans Ligi videosu yapmıştım. Mutlaka izleyin. Hayatımıza yeni girdi ve renk katacak bir kupa olacak. Renk katan bir serüven olmuş olacak. Konferans Ligi'ne de Türkiye'den ilk kez Trabzonspor ve Sivasspor katılmış olacak. Yani Beşiktaş'ın yenmesiyle beraber kupaya Sivasspor dahil olmuş oldu Avrupa kupalarına. Ligi 5. sırada bitiren Sivasspor dahil olmuş oldu. Sizlere aktaracaklarım bunlar. Mutlaka bildirimlerinizi açın. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.